Evet, iyi akşamlar arkadaşlar hepinize. Bugün maalesef on yedi otuz beş sıralarında arkamızda gördüğünüz inşaatta e, vinç yükseltme çalışmaları sırasında e, elim bir kaza meydana geldi. E, bu kazada e, ikisi vinç operatörü, ikisi de e, inşaatta çalışan işçilerden olmak üzere dört vatandaşımızı kaybettik. E, dört tane şu anda e, vefat eden vatandaşımız olduğu kesin. E, vinçin arka ağırlığının e, düştüğü bir işçi e, yatakhanesi, konteyner var. E, orada arama çalışmaları devam ediyor. E, şu an itibariyle e, kayıp olduğu değerlendirilen iki vatandaşımız daha var. Onları e, ulaşmaya çalışıyor. Bir ilave vinç e, getirildi, temin edildi ve o konteyner üzerindeki enkaz kaldırılmaya çalışılıyor. E, umarım e, bundan sonra e, can kaybımız artmaz. E, orada vatandaşlarımız varsa da sağ, e, yaralı olarak veya sağ salim ulaşırız. E, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Tüm İzmir'e e, geçmiş olsun diyoruz. E, ve e, vefat eden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Şu an için e, adli süreç başladı. Savcımız sahada e, incelemeleri yapıyor. Öncelikle e, bu o, vefat eden vatandaşlarımızla ilgili adli süreçlerin tamamlanması lazım. Mütakiben de her türlü e, e, kanuni, adli e, süreç yürütülecek ve her kimin e, kabahati varsa bu işte sonuna kadar gidilecek. Biliyorsunuz yani ülkemiz bir hukuk devleti ve e, daha benzer buna benzer hadiselerde e, sizlerin de e, müşahede ettiğiniz gibi e, hukuki süreçler sonuna kadar işletiliyor ve e, kimin suçu varsa, kimin bu konuda e, kabahati varsa, ihmali varsa, kusuru varsa e, sonuna kadar e, adli süreçler işletilecek ve hak ettikleri cezayı alacaklardır. Ondan kimsenin şüphesi olmasın. E, burası e, yapı denetim firmasının ve belediyenin kontrolü altında. E, o süreçlerde bir ihmal varsa hepsi değerlendiriliyor, değerlendirilecek.